Günaydın. Ben Erçin Güler Işık. Hatay İskenderun'dan paylaşıyorum bu videoyu. Hayaliyle Yaşama isimli kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun ki. Biraz yorgun, biraz uykusuz, patlak gözlerimin <laughs> göz torbalarından da anlaşılacağı üzere. Ee, taşınıyorum. Çok önemli bir haber, değil mi? Ev buldum. Dün gece temizlik yaptım. Taşınacağım evde. Ee, uykusuzluğum oradan kaynaklı. Bugün iş yerinden de izinliyim. Bütün detayları söylüyorum işte. Her şeyi anlatıyorum. <laughs> Hiçbir şeyi de kendime saklamıyorum farkındaysanız. <laughs> Hiç bilmemeniz gereken acayip bilgiler veriyorum size. Ben daha ne yapayım? Daha ne yapayım yani? Aslında benim hızlı hızlı bu evi toparlamam lazım. Eşyaları toplamam lazım falan ama vallahi dedim ki, kendi kendime dedim ki bir video patlatmadan şuradan şuraya kalkmam. <laughs> İnşallah video bana patlatmaz. Allah'ım yarabbim. Bin, bin tane işim var. Oturdum. Video atacağım diye inat ettim. Kendi kendime inatlaşıyorum. <laughs> Öbür evde de işler daha bitmedi. Neyse ki ev yakın. Buradan çıkıp birkaç metre öteye <laughs> taşınıyorum. <laughs> Çok da uzağa gitmiyorum yani. Beni nereden izliyorsunuz hiçbir fikrim yok ama uzaklardan izleyen arkadaşlar da var. Ee, hepinize selam olsun. Hepinizi çok seviyorum. Ee, ya ben böyle acayip bir şey yapıyorum aslında bakarsanız. Bu, bunu hissediyorum. Birkaç günden beri bunu <laughs> hissediyorum. Şimdi şöyle kısa videolar atıyorum bazen, ben hayaliyle yaşama isimli bir roman yazıyorum diye ama hani maksat bilgi olsun. Ee, insanların kulağında e, ileride bir gün inşallah romanım yayınlanırsa, yazılırsa hayaliyle yaşama bir yerde duyarlarsa desinler ben bunu bir yerden hatırlıyorum. İşte benim maksadım o. Hani hep dediğim laf o, oraya çıkıyor aslında. Yani reklamın iyisi kötüsü olmaz. Bir yerde insanların hafızasında kalsın. Amacım o. E, ama bazen öyle saçma şeyler oluyor ki e, benim benden kaynaklı saçma. Çünkü sen sen kimsin ki hayaliyle yazma diye bir roman yazıyorsun? Yazma ne? <laughs> Hayaliyle <laughs> yazma beni andı. <laughs> Hayaliyle yaşama diye. Sen kimsin ki hayaliyle yaşama ne olsun? Ya böyle küçük görmeyin ama <laughs> beni ya. Bak böyle ezikliyorsunuz beni. Olmuyor. Ben Erçin Güler Işık, daha kaç kere söyleyeyim size. Ben kendi çapında bir insanım. Şu tipten de insana benzemiyor muyum zaten? Kendi çapında ben bir insancığım. Edebiyatı da seviyorum. Bence kalemim de kuvvetli. Kalemim de güçlü, güzel yazıyorum. Ya bu egoistik değil işte. Bu kendini bilmek aslına bakarsanız. Bu egoistik de güzel yazıyorum demek egoistik değil ki. Okuduğunuz zaman zaten anlayacaksınız ki doğru söylüyorum. Uydurmuyorum yani. <laughs> Okunacak durumda değil ki daha. Nerede okunacak durumda? En kaba yazılarımı ben kendim bile okuyamıyorum. Hani ilk <laughs> İlk taslakları falan kendim bile zor okuyorum. Hızlı yazıyorum ki aklımdan geçenleri unutmayayım diye. Evet, ben Erçin Güler Işık. Hatay İskenderun'da yaşıyorum. Çok teferruata <laughs> gerek yok konularda. Hangi mahallede oturduğumu söylememe gerek yok. <coughs> Bir roman yazıyorum ve bu ilk romanım değil. Şok oldunuz mu? Evet, bu ilk, ilk romanım değil yani. Bundan önce de iki tane yazdım. İki romanım daha var. Orada ka- kartonun içinde nüshaları saklıyorum. <laughs> Edebiyat çok güzel bir şey ama ya. Edebiyat çok güzel bir şey ya. Harika bir şey. Okumak, yazmak, böyle yazı yazarken kendime doktor gibi, profesör gibi, böyle şey gibi hissediyorum. Böyle müthiş bir meslek dalındaymışım gibi hissediyorum. Bakarsanız gerçek ne? İlkokul mezunu. Beşe kadar bu kadar. Bu kadar okudum ben. <laughs> İşte ancak onu yapabiliyorum. Beşe kadar parmakla sayabiliyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet. <laughs> Matematiğim sıfır. Evet, matematiğim sıfır. Ama Allah'tan edebiyatım kuvvetli. <laughs> Edebiyat çok güzel bir şey. Nezaket çok güzel bir şey. Kibarlık çok güzel bir şey. Kabalıktan insanın eline hiçbir şey geçmez. Kime mesaj veriyorum bilmiyorum. Bir mesaj vermek zorunluluğum da yok aslında. Bir mesaj vermek zorunda da değilim ama <laughs> kaba olmayın. Kaba olmayacaksınız diyorum ben size. <laughs> Yapıştırmayayım şimdi iki tane. <laughs> Bazen dengesizliğim tutuyor böyle. Kaba olmayın derken kabalaşıyorum. Gırgırı şamatayı bir tarafa bırakırsak, amaçsız değil benim bu paylaştığım ne kısa videolar ne uzun uzun videolar. Bir de video diyebilsem <laughs> ne güzel olacak. Başka arkadaşlar kanallarında ne güzel videom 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 deyip duruyorlar. Ben ya video diyorum ya. Video diyorum, video diyorum. Bir şeyler çıkıyor benden. Video, video. <laughs> Tek başıma kendi kendime çalışmalar yapmam lazım. Şimdi o öbür evi temizlemeye gideyim. Orada temizlik yaparken <laughs> kendi kendime video deme çalışmaları yaparım inşallah. <laughs> Sanki bana İngilizce öğreniyor. <laughs> Hızlı konuşmayı da beceremiyorum. Sebebini çözdüm ama ben. Kafaya çalışıyor, dehşet çalışıyor. Şimdi ben bugüne kadar benim düşüncem çok hızlıdır. Aşırı hızlı düşünüyorum yazı yazarken, özellikle yazı yazarken. E, hiç duraksamadan yazıyorum elhamdülillah. Ama konuşurken çok takılıyorum. Sebebi de şu. E, ben okuduğum kitapları daima içimden okuyorum.
Hiçbir zaman yüksek sesle kitap okumazdım daha önceleri. Son zamanlarda yüksek sesle okumaya başladım. Neden diyeceksiniz? Çünkü şimdi e, kitabı sessiz okuduğum zaman hızla okuyup geçiyorum. Bu sefer kendime neyi kodlamış oluyorum? Konuşurken de hızlı olmak zorundayım. E konuşurken hızlı olamıyorum. İnsan pratiğini yapmadığı bir şeyi nasıl yapabilir? Ben normalde kendi çevremde de çok konuşan bir insan değilim. Geveze değilimdir. Dinlemeyi her zaman söylüyorum. Dinlemeyi daha çok seviyorum ben. Ee, şimdi yüksek sesle kitap okuyorum. Tane tane okuyorum. Ve konuşmam biraz daha, bir tık daha <laughs> akıcı oldu. Tık önemli. Hep söylüyoruz. Tık çok önemli. <laughs> Bazı durumlarda önemli, <laughs> bazı durumlarda çok önemli. <laughs> Şimdi Tel Örgülü Kent diye bir şiir buldum. Ailenizin şairi geldi. Hiç meraklısı olmadığınız halde şiirlerime rica ediyorum, bir şiirimi dinlemenizi e, sizden rica ediyorum lütfen. Tel Örgülü Kent. Bir saniye, o şiiri açmıştım. Başka sayfa gelmiş galiba. Yok, geldi, tamam. Evet, buldum. Bir saniye. Ee, şair burada ne anlatmış? <laughs> Hiçbir fikrim yok ama. <laughs> Elim acıdı, öteki ele aldım telefonu. Şimdi devam ediyorum. on sekiz Şubat iki bin Cuma günü, iki bin tarihinde yazmışım. Cuma gününe denk gelmiş. Evet. Tel örgülü kentlerin ziyan olmuş bağı bahçesi. Gölgeler adım adım takipten bıkıp usanmış. Çalar saatlerin on ikiyi haykırmaktan kesilivermiş nefesi. Sevgili gitmiş, ana yok, baba yok. Üzüm ağaçlarının yaprakları bizim, yeşil rengi baharın, yemişleri rüzgarın hep. Burası yasak kenti yüreğimin. Mayınlarım, silahlarım, tüfeklerim yok. Askerlerim terhis olup gitmişler. Yıllar öyle çabuk geçip gitmiş, biz ardından baka kalmışız. Uçuşan yaprakların soluk sarı renginde ölümü, ağlayıp sızlayan sevgilinin kollarında derdi tatmışız. Doyasıya yaşamışız son zamanlarını ömrün. Tel örgüleri aşmadan koşup oynamışız deli divane gibi. Şimdi ise tel örgülü kentlerin ziyan oluyor bağı bahçesi. Kuşlar göçüyor, zaman geçiyor hızlı hızlı ve biz sevgili sevgili öpüyoruz yasak gecelerini bu kentin. Vallahi hiç, hiç bilmiyorum ne anlattığımı. <laughs> Bir açıklamak istedim ama ben anlamadım ki. Ama edebiyatı güzel olmuş. <laughs> Neyse, gırgır şamatayı bir tarafa bırakayım da. Ee, içindeki umutsuzluktan bahsediyor şair aslında. İçindeki umutsuzluktan, yalnızlıktan bahsediyor. Ee, insanlara güvenmediğinden bahsediyor. Çünkü o günlerde insanlara güvenmediğim, e, insanların beni üzdüğü bazı olaylar olmuştu. <laughs> <laughs> Olayı da hatırlıyorum. Olay küçük ama şiir bence gayet ee, şey olmuş. Hoş olmuş diyelim. Onun haricinde bir şiir daha hazırladım ama dinlemek ister misiniz bilmiyorum. Özledim. Evet. Evet evet bunu da okumak istiyorum. Sonra da ne yapacağım? Hemen Allah nasip ederse tabii diğer eve gideceğim. Temizlik yapacağım. Buraya geleceğim. Eşyaları toplayacağım. Bir daha o eve gideceğim. <laughs> Temizlikte son kalan işleri yapacağım. Bir daha bu eve geleceğim. Bir daha eşya toplayacağım. Ee, inşallah bugün her şeyi bitirmeye çalışıyorum. Hızlandırılmış ev taşıma. <laughs> Bugünkü konu başlığım. İstiridye kabuklarından koca koca binalar kursam hayallerimin en köhne rıhtımına, taşa tutarlar yüreğimi sevdiğim, vermezler gözlerinin hayalini gözlerime. Engin denizlerin buruk mavilerinde akşam yalnızlar ve yıldızlar saçılır etrafa. Sönük volkanlar alev alır, kızgın kumlar dağılır çöllerine yüreğimin. Yüreğim kumsallarda kaldı. Ve sen hala anlayamadın bu acıları nasıl çektim ölesiye, nasıl kıvrandım korku dolu gecelerde. Ölesiye kırıldığı zamanlarını kalbimin nasıl tükenerek yaşadım. Kimi zaman kibrit çöplerinden dev dev binalar kurduysam çorak topraklara, kimi yıldızları savurduysam sabaha, kuraklık buradan göçeli çok olduysa, acıya bulandıysa hayallerim, ölmedim. Yanan boğazımın acizliğinde yaşarken ölesiye sevdaları iplere dizdiler yüreğime, taşa tuttular beni, bedenimi. Sevdiğim, ölmedim. Evet, ölmedim şiirin adı. Pencerenin kenarında oturuyorum. Hava günlük güneşlik maşallah. Ağaçlarıma bakıyorum. Arka bahçeme bakıyorum. Arka bahçemde şiir ağacı yok, sizi kandırdım. Şiir kuyusu da yok. Şiir kümesi de yok. <laughs> Kendi halinde bir küçücük bahçecik. Çok özleyeceğim bu bahçeyi. Bu pencereyi. Çok özleyeceğim bu evde yaşadığım hatıraları. Hatıralarına sahip çıkmalı insan, öyle değil mi? Güzel olsa da, kötü olsa da hatıralarına sahip çıkmalı insan. Ama hatıra defterlerinde değil. Lütfen. Hatıra defteri tutmuyorsunuz. Anı defteri yok. Günlük yok. <laughs> Mümkünse çocuklarınıza da aşılamayın böyle bir şeyi. Hiç gerek yok. Nerede acı, nerede dert, nerede zıkkımın dibi, hop hemen yazmışız. Ne yaptık? Hepsini. Geçen eşim <laughs> eşim dışarıdan geldi. Hani gurbetten kesin dönüş yaptı Allah'a çok şükür. Ee, banyoda hala o defterlerden birinin şeyi duruyordu suyun içinde. Kabı duruyordu. Yani yaprakları falan hiçbir şey yok ama kap suyun içinde hala. Onu da niye atmadım bilmiyorum ki.
Öyle kaldı o suyun içinde. Geçen diyor ki hanım dedi, banyoda dedi o suyun içinde bir defter var, o ne? <laughs> Vallahi dedim o benim hatıra defterimdi. Ondan sonra <laughs> yak, yakmak istedim dedim. Yakmaya kıyamadım. Ben de dedim suyun içine koydum. <laughs> Ya dedi deli misin, manyak mısın? Atsana çöpe. Dedim ne var canım, niye çöpe atıyormuşum ki? Hayret bir şey. Nitekim suya ısladıktan sonra zaten çöpe attım. <laughs> Defterlerin tamamını. Romantiksiz kocam benim ya. Allah Allah, çöpe at diyor. Hatıralar çöpe atılır mı hiç? Sahip çıkın hatıralarınıza. <laughs> Çok çok tezat oldu birbiriyle konuştuğum laflar ama olsun. Hocanın dediğini yap, gittiği yoldan gitme demişler. Israrla bunu söylüyorum. Hoca olmadığımı, olmadığımı herhalde şükrediyorumdur. <laughs> Neyse, benden bu sabahlık, bu sabahlık boş gevezelik yeter. Bence bu kadar yeter. Evladımı da bugün okuluna gönderdim. Götürdüm. Bizzat ben götürdüm. Göndermedim. Nereye gönderiyorum? altı yaşında çocuğu okuluna götürdüm. Bugün okulumuzun ilk günü. Çok mutluyuz. Çok heyecanlıyız. İkinci karneyi de sabırsızlıkla bekliyoruz. Kız diyor ki hadi keşke okullar açılmasaydı. <laughs> Altı buçuk yaşında çocuk. Nereden biliyorsa okullar açılmasaydı ya. Yok kızım, açılsın açılsın. Anne babalar için şart, okul şart, eğitim şart özellikle. Keşke şu eğitim otuz yaşına kadar, kırk yaşına kadar devam ediyorsa. Ha bile gönderdik çocukları okula. <laughs> Neyse neyse. Hepinizi çok seviyorum. Yüceler yücesi Rabbime emanet ediyorum. Ee, keşke yanımda olsaydınız da ev temizlemeye yardım etseydiniz bana ya. <laughs> Gözümde büyüyor. İşler gittikçe gözümde büyüyor. Allah kerim. <laughs> Allah kerim. Hepinizi çok seviyorum. Yüceler yücesi Rabbime emanet ediyorum. Amaçsız zannetmeyin. Bakın videolarımı tekrar ediyorum lütfen. Videolarım amaçsız değil. Ben bir roman yazıyorum. Adı Hayaliyle Yaşama. Ee, değil. Hayaliyle Yaşama. <laughs> Şu vurguyu, tonlamaları bir türlü çıkaramadım gitti ya. Bir kitap yazıyorum ya, kitabımı tanıtmak istiyorum. Benim bütün amacım bu. Evet, bütün amacım, derdim romanımı tanıtmak. Çünkü daha roman bitmedi. Bitirebileceğim de malum. <laughs> Onun da bir garantisi yok. Onun bir garantisi yok. Hadi bitiremedim, ne oldu? Ne dedik? Amerika'ya yerleşeceğim. Ameliyat olacağım. Yüzümü değiştireceğim ameliyatla. Ee, sakal bıyık bırakacağım. Şapka, fötr şapka takarım herhalde. Ne kadar gizleyebilirsem <laughs> kendime o kadar gizlerim. <laughs> Bir daha hoşça kalın demeyeceğim. Bu son hoşça kalın. Hoşça kalın. Hepinizi yüceler yücesi Rabbime emanet ediyorum. Çok seviyorum. Daha neşeli, daha eğlenceli, daha güzel sohbetlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Çünkü daha iyileşmedim. <laughs> İyileşmedim daha. Boğazım ağrıyor. Evet, boğazım ağrıyor. Evet, çok ağrıyor. Geçen de ateşim çıktı. <laughs> Geberiyordum az kalsın. <laughs> Selam ve sevgilerimle Hatay'dan herkese selam ve sevgilerimle. Hoşça kalın.